Avrupa Komisyonu, Avrupa ile Afrika arasında yenilenebilir bir enerji köprüsü oluşturacak olan İtalya ile Tunus arasında 600 megawattlık bir denizaltı ara bağlantı tesisinin inşası için 307,6 milyon avro finansman sağlayacağını açıkladı. Enerji ve İklim İstihbarat Birimi tarafından hazırlanan yeni bir analiz, çatı üstü güneş panellerinin 6 yılda kendini amorti ettiğini ve üretilen elektriğin esasen ücretsiz olduğu 19 yıllık bir kullanım ömrü bıraktığını ortaya koyuyor. Adil Enerji Geçiş Ortaklığı kapsamında enerji dönüşümünü destekleyen en son mali paket Vietnam için yayınlandı. İspanya, Fransa ve Portekiz, Avrupa Birliği'nin bu zamana kadar en büyük yeşil hidrojen koridoru olarak açıklanan H2MED projesinin hayata geçirilmesi için anlaştı. Uluslararası Enerji Ajansı'nın 2022 kömür raporuna göre küresel kömür talebindeki artışa rağmen deniz yoluyla yapılan termal kömür ticaretinde belirgin bir düşüş olduğu görülüyor. Bloomberg NEF'in son raporuna göre net sıfır emisyonlu bir dünyaya geçiş 2050 yılına kadar toplamda yaklaşık 200 trilyon dolar tutarında bir yatırım fırsatı sunuyor. Solar Power Europe'a göre Avrupa'da konut tipi pil depolama kapasitesi bu yılın sonuna kadar 9,3 gigawat'a ulaşacak. PwC'nin Yeşil İşler Barometresi'ne göre İngiltere'de ilan edilen yeşil işlerin sayısı neredeyse 3 katına çıktı.